Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone 11 cihazlarımızda kırılan arka cam nasıl değişir bunu göstereceğim arkadaşlar size. Nasıl sökülür. Bu cihaz daha önceden söküldüğü için sökümü biraz daha kolay olacak. Bu arada masam dağınık, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu işlem için 15C neşter kullanıyorum ben dostlarım. Bu işlem esnasında telefonunuzun kesinlikle kapalı olması lazım arkadaşlar. Cihazımızı kapatıyoruz. Ve ısı cihazımızı ben Quick 861 DV kullanıyorum. Isı ayarımız 175'e 120 hava ve nazılsız arkadaşlar. Bilginiz olsun, nazılımızı da çıkartıyoruz. Ve sökerken dikkat etmemiz gereken unsurlar var dostlarım. Burada yani yavaş bir şekilde hafiften ısıyı vurduktan sonra kastırarak, daha önceden söküldüğü için kolay sökülüyor. Sökülmemiş cihazlarda da emin olun bir bu kadar da kolay. Lazer işlemleri de var arkadaşlar. Lazerde de yaptırabilirsiniz ama yani benim için fark eden bir şey yok. Daha önce söküldüğü için hiç lazere gerek duymadım ben dostlarım. Sökülmemiş cihazlarda, arka camı daha önceden sökülmemiş cihazlarda lazer kullanmanız daha mantıklıdır dostlarım. Yavaşça girip kastıra kastıra daha önceden kullanılan B7000'e erite erite dostlarım hafif hafif kastıra kastıra söküyoruz. Kamera bölümünde dikkat etmemiz gereken bir husus var. Burada yavaş kaldırmamız gerekiyor. Herhangi bir komponentlara zarar vermemek için, bu mikrofon, flash ya da kameralara zarar vermemek için arkadaşlar çok ısıyı vurmamaya çalışın kamera bölümüne. Çünkü vurduğunuz ısıdan flash da etkilenebilir arkadaşlar, mikrofonda, kameralarda. Böyle gezdire gezdire tutuyoruz. Sonra ısımızı çekiyoruz. Hafiften kastıra kastıra çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde cımbızımızı kastırıp tekrardan ısımızı vuruyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir parçamızı aldık dostlarım. Şu an yavaş yavaş acele etmeden. Bunun için herhangi bir mengene de kullanabilirsiniz. Ben mengene kullanmayı, yani sizin elinizde olmayacağı için ben de çok mengene kullanmak istemedim dostlarım. Mengenesiz nasıl yapıldığını gösteriyorum size. Arka cam zaten daha önceden değiştiği için dediğim gibi çok kolay çıkıyor. Dikkat etmemiz gereken hususlardan biri de burada MagSafe, yani kablosuz şarjımız var dostlarım. Burada cımbızı çok derine iteklemeden yüzeysel olarak, bak burada gördüğünüz gibi yüzeysel olarak Yavaş yavaş kaldırıyoruz arkadaşlar. Burada ne kadar hızlı hareket ederseniz hata oranınız o kadar yüksek olur. O yüzden yavaş yavaş yapmanızı tavsiye ederim dostlarım. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da gönderirseniz, bu videonun altına yorum yaparsanız dostlarım, sizler için elimden geleni yaparım. Çekmemi istediğiniz videoları çekeceğimden emin olabilirsiniz arkadaşlar. 15C numara neşter kullanmamızdaki husus da şu, sivri olmadığı için batabilecek bir yeri yok. 11 numara neşterlerde dostlarım ucu sivri olduğu için batma olasılığı daha yüksek. Batarsa da yani siz kasaya ya da şuradan herhangi bir şekilde batırdığınız zaman bataryaya zarar verip cihazın patlamasına bile sebep olabilirsiniz dostlarım. Arkadaşlar müşterim geldi, kusura bakmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz videomuza. Zaten az kaldı dostlarım, çok bir şey de kalmadı. Isıyı tek taraflı sabit tutmamanız daha iyi olur arkadaşlar. Isıyı gezdirmeniz en azından cihazın tek taraflı ısınmazsa, ısı yayılırsa daha rahat sökebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce yapıştıran arkadaşımız MagSafe'e de vurmuş. Orayı da düzelteceğiz dostlarım. Son bir parçamız kaldı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar <coughs> tertemiz yaptık burayı. Şimdi buradaki camları temizlemeye geldi sıra. Fırça kullanırsanız arkadaşlar burada daha güzel sökebilir, temizleyebilirsiniz cihazı. En azından elinize de batmayacaktır. Sonra masamızı da bir temizleyelim. Şimdi de B7000 kalıntılarını temizleyeceğiz dostlarım. B7000'i kalıntılarını temizlerken dostlar böyle bir dramerde kullanabilirsiniz. Daha hızlı temizlersiniz. Diğer türlü sizi uğraştırabilir dostlarım. Bu şekilde temizlerseniz daha kolay olacaktır. Görüyorsunuz hemen zaten etrafına dolayı veriyor. Bu şarj soketi bölümünde de izah etmedik ama şarj soketi bölümünde temizleyebilirsiniz. Tekrar kusura bakmayın dostlarım. Tekrar müşterim geldi. Ve gördüğünüz gibi zaten çok da bir şey kalmadı temizlenecek. Şimdi tekrardan bez yardımıyla her tarafını sileceğiz arkadaşlar. Bir provasını yapacağız. Sonra arka camını oturtturacağız dostlarım. Şimdi bu cihazda reset problemi de var. Daha önceden yapan ustamızdan dolayı herhangi bir yerde bir film yırtmış olabilir. Şimdi bir provasını yapalım. Bakalım tam oturacak mı? Herhangi bir yerde bir boşluk bırakmış mıyız? Bir cam kırıntısı var mı? Evet, tam oturmadı arkadaşlar. Provamızı yaptık. Tam oturmadığını gördük. Tekrardan temizlemeye devam edeceğiz. Prova bunun için önemli arkadaşlar. Direkt yapıştırmaktan daha mantıklıdır. En azından oturmayan yerleri görüp de oralarda düzeltme imkanınız olur. O yüzden her zaman bu tarz camlarda prova çok önemli arkadaşlar. Arka cam oturtturma işlemlerinde. Üst taraf oturmamıştı. Şu an bu üst tarafı komple temizliyoruz dostlarım.
Şimdi bu tarz reset problemleri de eğer bunların da videolarını çekmemi isterseniz arkadaşlar yorum yaparsanız reset problemlerinde de bilgisayar üzerinden nasıl analiz yapacağınızı, hangi parçayı değişmeniz gerektiğini İngilizce terimlerle birlikte size anlatmak isterim arkadaşlar. Eğer siz de istiyorsanız videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bakıyoruz oturmayan bir taraf var mı provamızda? Evet, gördüğünüz gibi dostlarım bak bu taraf oturmuyor. Buralar kasadan dolayı dümdüzgün bir şekilde oturuyor. Bir de burada da biraz boşluğumuz var. Bir de alt kısımda biraz boşluk var. Bir de şu kısımda boşluk var. Buraların da temizliğini yapıp tekrar provasını yapıp cihazın reset problemini çözüp ondan sonrasında da arka camımızı oturtturacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arka cam oturtturma videosu zaten çok basit, çekmenize yani çekmeme bile gerek yok. B7'ni ver. <coughs> Şu şekilde arkadaşlar bakın. Buradan başlıyorsunuz. Köşeleri bir dönüyorsunuz. Burada buraya tekrar gelip bu şekilde zikzak çizerek geri buraya dönüp burada da bir iki zikzak çizerek herhangi bir komponentlara değirmeden ya da NFC'nin boarduna değirmeden arka kapağımızı oturtturup lastikleyip 2 saat sonra da lastikleri çıkartıp müşterimize teslim edecek hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim.